Doğuma hazırlık eğitiminde neler konuşacağız? Öncelikle doğumun ne olduğunu, kaçıncı gebelik haftasına kadar beklenebildiğini, çatı muayenesini, doğumun başlama belirtilerini, hangi doğum belirtilerinin sizi doğumhanenin kapısından geçirecek belirtiler olduğunu, doğumun etkisi altında kaldığı bir takım hormonları, bu hormonlar sizi ve doğumu nasıl etkiler, bunun üzerine konuşacağız. Doğumların kaç saat sürebildiğini, doğumun evrelerini, doğumda karşılaşabileceğiniz müdahaleleri, epizyotomi, suni sancı, bebeğin su kesesinin açılması, bunlar hangi durumlarda gerekli olur, hangi durumlarda uygulanır, bunlardan bahsedeceğim. Bir de sezeryan. E, sezeryan ne zaman gerekli olur? Hangi durumlarda gebeler sezeryana kabul edilir? Her kadın normal doğurabilir mi? Her kadın normal doğurmalı mıdır? Ya da sezeryan bir doğum tercihi mi? Bunun üzerine konuşacağız eğitimimizde.